Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarda ve bebeklerde ayakkabı seçimi nasıl olmalıdır, nelere dikkat etmeliyiz onu anlatmak istiyorum. Gerçekten de ben de bu ayak sağlığı ile ilgili zaman zaman sorun yaşamış birisi olarak ayak sağlığının çok önemli olduğunu bir kere vurgulamak istiyorum. Neden? Çünkü bizim tüm vücut ağırlığımızın ağırlık merkezinin ayak tabanında ve parmak bölgelerinde ve ayak ortasında bir dağılım göstermesi gerekiyor. Eğer sizin çocuğun ayağında bir yerde vurma, şişme, bir döküntü, yara, tırnak dönmesi, tırnak batması vesaire en ufak şeyde bile ufak bir şey olduğunda çocuk o bölgeyi korur ve ağırlık merkezi vücutta farklı bölgelerde ve dengesiz dağıldığı için çocuğun tüm fiziğini etkileyecek bir soruna dönüşür. Onun için bu ayakkabı konusunu gerçekten çok ciddiye almalıyız ve çok dikkat etmeliyiz. Şimdi birincisi şunu söyleyelim. Çocuklar genelde bir yaşından itibaren yürümeye başlarlar ve genelde biz ayakkabımızı 1 yaşında alırız. Ancak çocuk 8 ila 10 aydan itibaren çocuğa göre değişir. Ama genel itibariyle artık 10 aylıktan itibaren çocuk yürüteçle artık yürüme denemeleri ya da koltuğun kenarına tutunarak, bir yerlere tutunarak, annesinin elinden tutarak yürümeye başlar. O dönemde silikon tabanlı çoraplar alabilirsiniz. Silikon pedli çoraplar alabilirsiniz. Rahatça giyinsin ve çocuğum o destekli yürümeyle beraber yürüsün. Ama 1 yaşından itibaren artık özgür ve bağımsız yürümeye başladığı zaman ayakkabıya dikkat etmemiz lazım. Şimdi birincisi bir kere bu ayağın malleol dediğimiz kemik çıkıntılarını geçmemesi lazım. Neden? Çünkü çocuğun eklem bölgesi rahat ve esnek bir şekilde hareket etmesi lazım. Yani bot gibi bir ayakkabı, o ayak bileğini saracak şekilde bot gibi bir ayakkabı olmaması lazım ki bu özellikle çocuğumuz ayağı rahat hareket etsin. Ama bazı çocuklar var ki mesela bu özellikle sendromik olan, yani kas iskelet sistemi gevşek olan bebekler vardır. Hani cambaz bebekler deriz. Böyle şu parmağını şöyle bastığınız zaman şuraya değer parmağı. Mesela benim gördüğünüz gibi 90 derece daha fazla yapamıyorum. Ama o bebeklerde bu baş parmağın ucu şuraya kadar değebilir. Ve elastikiyetleri yüksek olan bebeklerdir. Dolayısıyla bunlarda ise bu yürüme sırasında biraz ayak bileğinin incinme riskinden dolayı mesela onları da biraz daha ayak bileğini kavrayacak yükseklikte botumsu bir ayakkabı seçmekte daha faydalı olacaktır. Ama çocuğun herhangi bir sorunu yok, bir hiperlaksitesi yok, elastikiyeti yüksek değil. Bu durumda ayak bileğini aşmayacak bir ayakkabı seçimi yapmamız lazım.
İkinci önemli nokta ise deri olması lazım. Çünkü niye? Fizyolojik olan deri. Hem ter hem koku açısından hem de elastik yapı bakımından ayakkabının deri olması lazım. Üçüncü önemli nokta ise bir numara her zaman büyük alıyoruz çocuğa göre. Bunun da pratik olarak kontrolü şudur. Ayakkabıyı giydirdiğinizde ayakkabının ucu ile parmak ucu arasında bir parmak boşluk olması lazım. Neden? Çünkü çocuk büyüyen bir organizma. Dolayısıyla ayakta bir boşluk alan yaratıp çocuğumuzun büyümesine, ayağının büyümesine olanak sağlayacak bir rahatlıkta ve esneklikte olması lazım. Dördüncü önemli nokta ise bu, biliyorsunuz ayağımızın içinde şekilde de gördüğünüz gibi ayağımızın iç kısmında bir çukurluk vardır. Ark dediğimiz bir çukurluk vardır. O bölgeyi dolduracak ayakkabıda bir çıkıntı, ped olması gerekiyor. Niye? Çünkü bu orada o desteği sağlayarak tüm vücudumuzun ağırlığının tabanda ve ayak parmak bölgelerinde ve orta bölgede güzel bir şekilde dağılımını sağlamaya katkı sağlayacaktır. Diğer beşinci önemli nokta ise ayakkabı düz tabanlı olmalıdır. Yani bir yükseltili olmamalıdır. Taban ve topuk bölgeleri dümdüz olmalıdır. Yani sneakers tarzı bir ayakkabı olmalıdır. Ama bunlarda genelde o içteki pet çıkıntı olmadığı için ona lütfen dikkat edin. Yani taban ve topuk düz olacak ama içinde ise o yükselti pet kısmının mutlaka olması gerekiyor. Peki ne kadar sıklıkta ayakkabımızı değiştirelim? Bu tamamen çocuğun büyüme hızına bağlı olarak değişir. Neye dikkat edeceksiniz? Bu çocuğumuzun parmak uçları ile ayakkabı ucu arasındaki boşluk mutlaka bir parmak kadar bir boşluğun bulunması gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde çocuğumuz sağlıklı bir şekilde büyüyecek ve ayak yapısı hem yamulmayacak, hem taban düzleşmesi olmayacak, hem de ergonomik ve rahat bir vücut dengesi oluşacak ve bu sayede de fiziki olarak da daha güzel ve sağlıklı görünen bir çocuğumuz olacak. Onun için ayakkabı deyip geçmeyin lütfen ya da işte ortopedik ayakkabı gibi laflarla kanmayın. Burada önemli olan bu özelliklerin olmasıdır. Bu özellikler varsa gidin Ulus'tan, Kızılay'dan alın, hiç önemli değil. Bu özelliklere dikkat edin lütfen. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.